Yo, şeyler nerede?
Şimdi arıyı burada kışlattırdık. Kışlatma pozisyonundan ilkbahar bakımını bu hafta içerisinde yapacağız. Havalar 17 derecenin üzerine çıkması lazım. Boşluk kalmayacak şekilde ki bu arının mevcuduna göre arıyı sıkıştırıyoruz. Isıtabileceği alan kalsın sadece.
Bakın şimdi arılara İrfan mı bakıyor?
Bir tane o bakıyor.
Ha?
Ya kaç tane? 170 tane var. En az 170 tane.
Geçen sene şiddetli bir kuraklık söz konusu oldu. Yağışların az olması nedeniyle birden kıştan yaza girildi ve arılar kendini geliştiremedi. Kovan gelişemediği için, yavru gelişimi olmadığı için arıları yaylaya götürdük. Yaylalarda da geç kalındığı için ve güçlü yoğun kovanlar olmadığı için nektar alamadılar ve rekolte daha eski yıllara rağmen çok düşük oldu. Bu senenin sonbaharı ve şimdiye kadarki mevsim şartlarına bakıldığı zaman yağışlar iyi gidiyor. Yani bir umut var. Geçen seneye rağmen geçen seneye göre çok çok iyi gözüküyor. Şu anda bir umut var. Bütün arıcılarda da bir beklenti, iyi bir rekolte beklentisi söz konusu. Ve arıları kontrol ettiğimiz zaman da iyi bir yavru gelişimi söz konusudur.
Batman'da 400 uyamız vardı. 400-450 bin de arı kovanlarımız vardı. Şu ana kadar. Bahar geldi. İnşallah bundan sonra iyi olur. Arı yeni yeni çalışmaya başladı. Arı poleni buluyor şu anda. İnşallah gelişiyor. Durum öyle görünüyor. İnşallah da öyle olsun. Bu sene yağışların nedeni biraz fazla olduğu için umut ediyoruz ki çiçekler de bol olsun ki arılarımız da faydalansın. Biz de faydalanalım.
Şu anda ilkbahar sezonunu yaşıyoruz. Arıların ilkbahar bakımını yapıyoruz şu anda. Ana arı kontrollerini yapıyoruz. Çıta, petek istediği zaman onu veriyoruz. Fazlalık varsa çıkarıyoruz. Yani anlayacağınız bu sezonda biz arı bakımı gerçekleştiriyoruz. Geçen yıl kurak geçti. Kurak olması nedeniyle arı zayıf kaldı. Bal rekoltesi de düşük oldu. Arı gelişmedi. Bu sene yağışların iyi olması nedeniyle beklentimiz yüksek. Arı popülasyonu yüksek olur. Arı gelişir diye ümit ediyoruz. Bal rekoltesinin de yüksek ve kaliteli olmasını bekliyoruz. Batman balı gerçekten kaliteli bir bal. Hava ısındığı zaman Mereto Dağı'nın eteklerine arılar taşınır. Gercüş'ün yüksek dağlarına, Hasankeyf tarafına arıcılar arılarını götürmektedirler. Kekik balı, geven balı gerçekten çok kaliteli bir bal Batman'da üretilmekte. Tamamen şifa niteliğindedir.